Öyle mi?
Evet, Sayın Divan, e, kıymetli dernek başkanı ve delegeler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, burada benim öncelikle yanlış gördüğüm bir şey az önce söyleyemedim, onu söyleyeyim. E, Divan Başkanımız Rıfat Bakan sevdiğimiz bir abimiz. Fakat oylama öncesi işte zamanımız çok az, hemen kullanalım gidelim gibi biraz böyle aceleci bir e, tavırla konuştu. Buradan rahatsız olduğumu dile getirerek sözüme başlıyorum. Sorularım şu, e, öncelikle e, başkanlarıma başarılar diliyorum. Hürriyet Başkanıma sorum şu, e, siz ihraçlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Geldiğinizde dernek ihraç edecek misiniz? Ve e, kaç derneğe çıkartacaksınız? Size sorum bu. E, Ramazan Alp'e sorum da şu, e, bu şeylerin zamanlaması çok enteresan. Tam böyle seçime bir buçuk ay kala bir dernek ihraç ediliyor. Bu ihracın acaba seçimle bir alakası var mı? Seçimi kaybetmeyi düşündünüz. Acaba bu şekilde engellerim diye mi ihraç ettiniz e, dernekleri? E, birinci sorun bu. E, ikincisi de siz e, şeyle ilgili ben iki dönem için adayım dediniz mi? Üçüncü dönem adam olmayacağım, aday olmayacağım diye bir söz kullandınız mı? E, bunu soracağım. Bir de bu e, ben e, şeyle ilgili bungalovla ilgili hiçbir bilgim yok. Yani ben iki dönemdir Ramazan Alp'in yönetimindeyim. Fakat bu bungalov evleri nedir ne değildir hiçbir fikrim yok. Bununla ilgili bizi niye bilgilendirmediniz? Teşekkür ederim.
Teşekkürler Serkan Bey.